Malatya Darende Somuncu Baba Türbesi. Balıklı havuz. Güzel insan ta Bursa'dan buraya gelmiş Ulu Cami'nin açılışında sonra. Öyle olduğu inanılıyor. Ve ben hissiyeten de inanıyorum yani buraya geldiğine. Çünkü burada şu kanyonda bu kayaların arasında suyu ve yeşili bulmuş mübarek. <laughs> Bursalı olduğunu oradan anlıyorum. Harika ya. Maşallah. Şeyh Hamidi Veli Hazretlerine inşallah gördüğünüz gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah.
Fazla çekim yapmak yasak.
Ah.
Sonra.